Neslihan ilk olarak Selen'i vurdu, şimdi de yaşatmak için hayatını feda ediyor. Peki Neslihan ölecek mi? Tabii ki hayır. Altay ilk etapta Neslihan'ı kurtaracaktır. Elbette Selen'in hayati riski var fakat Selen de kurtulmayı başaracak. Ayrıca Selen'in tedavisine başlansa bile büyük bir soruşturma geçireceğinden Neslihan bahsetmişti. Ben Selen'in soruşturmasının başarılı geçeceğini ve görevine devam edeceğini düşünüyorum. Öte yandan Hamdi ve Korkut'un yaptığı planlar neticesinde Ejder'e büyük bir darbe vuruldu. Hali hazırda para sıkıntısı çeken Ejder artık varını yoğunu kaybetti. Elbette bu süreçte istediğini alamayan Ejder için artık Korkut ile savaşmaktan başka çare yok gibi gözüküyor. Önümüzdeki bölümde tüm saygınlığını yitiren ve masadakilerin de sırt çevirdiği kişi olduğunu anlayan Ejder ile Korkut arasında büyük bir savaş başlayacak. Elbette bu savaşın kazananı çoktan belli. Kraliçenin kim olduğunu öğrenen Korkut, Ejder'den alacağı bir şeyin olmadığını anladığında Ejder'in kafasını ezecektir. İzleyip göreceğiz. Öte yandan kraliçeyi gören Korkut için sıkıntılı bir süreç yaşanabilir. Elbette Korkut gördüğü kadının kraliçe olup olmadığını bilmiyor. Fakat kraliçe Korkut'un kim olduğunu gayet iyi biliyor. İzlediğimiz son bölümde Korkut ile göz göze gelen kraliçe, Korkut'un kendisini ifşalamaması için onu öldürtmek isteyebilir. Özellikle Ejder ile Korkut'un bir türlü yıldızının barışmamasını fırsat bilen kraliçe, Korkut ve Ejder arasında yaşanacak savaşı körükleyecek gibi gözüküyor. Elbette Korkut bu tehlikeleri savuşturmayı başaracak olsa da Hamdi için aynı şeyleri söylemek çok zor. Bildiğiniz gibi Hamdi başkanın özel emriyle Korkut'u koruma amaçlı gönderilmişti. Hamdi ise bu görevi kabul ederken hapiste yatacağıma dışarıda ölürüm demiş ve en azından vatanıma hizmet etmiş olurum diyerek bu görevi kabul etmişti. Korkut'un yaşayacağı bu büyük savaşta Hamdi Korkut'u korumak ve kalan günlerini hapiste geçirmemek adına sürekli ölüm tehlikelerinin önüne kendisini atacaktır. Özellikle izlediğimiz son bölümde yaptığı şey de tam da buydu. Bile isteye ölmeye koşan Hamdi'nin önümüzdeki bölümlerde Korkut'u korumaya çalışırken ölebileceğini düşünüyorum. Yaşanan son hadiselerin ardından kraliçe apar topar yurt dışına kaçabilir. Özellikle Selen'in kurtulması ve ardından Korkut'un da ölümden kurtarılması ardından kraliçe yakalanmamak için bir sürü ülkeden kaçabilir. Elbette kraliçenin hemen ölmeyeceğini ve büyük bir eylem planının olduğunu bu bölümde izledik. Kraliçe bir müddet daha teşkilatın başına çoraplar örmeye çalışacak olsa da onun da ömrü pek uzun gibi gözükmüyor. Ayrıca Ejder'in ölümü ve kraliçenin ifşalanması elbette Tufan'ın da bu işlerde parmağının olduğunun ortaya çıkması gündeme gelebilir. Özellikle babasının ölüm emrini vermesi ve Selen'in vereceği ifadeler doğrultusunda şirketlere operasyonlar yapılabilir ve didik didik araştırılabilir. Her ne kadar Tufan bunları öngörmüş ve çalışanlarına ilişiği kesme ve silme işlemleri yaptırmış olsa da uzayın gözünden elbette hiçbir şey kaçmaz. Tufan yaptığı pisliklerin bedelini çok yakın bir süre içinde ödeyecek gibi gözüküyor. Özellikle bu süreçte Korkut nasıl kardeşinin intikamını Ejder'i öldürerek alacak ise Altay da babasının ve Selen'in intikamını Tufan'dan alacak, beklemede kalın. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.